Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Çok şükür iki gün sonra Ramazan'ın başlangıcını yapacağız. Çok şükür iki gün sonra bereket ayına, rahmet ayına hep birlikte gireceğiz. Fakat bu rahmet ayına girerken maalesef hepimizin yaşadığı bir sıkıntı var. Korona dediğimiz bütün dünyanın yaşadığı bir sıkıntıyla birlikte gireceğiz. Bu sıkıntıyla birlikte evlerinden çıkamayan, aç kalan, açıkta kalan, işsiz kalan ve gıda iaşesini tamamlayamayan, gıda iaşesini temin edememiş insanlar var. Bu insanlara yardım elini uzatmak zorundayız. Bu insanlara yardım etmek zorundayız. Çünkü bizler aziz İslam alemi ve aziz Türk milleti olarak ve aziz Türkiye insanı olarak bizler her zaman yardımseverlikle ön plana çıkmış insanlarız. Dünyanın en yardımsever milletiyiz deriz her zaman. İşte bu yardımseverliğimizi bu Ramazan'da bu insanları evlerinde ziyaret ederek, bu insanların evlerine iaşelerini temin ederek bu yardımseverliğimizi gösterelim. Birlik ve beraberliğimizi daha daha sıkılaştıralım, gücümüzü artıralım inşallah. Bunun için sizlerden rica ediyorum. Çevremizde, binamızda, sokağımızda lütfen aç, açıkta o gece yemek yememiş hiçbir kimse kalmasın. Biz aç kalalım gerekirse ama komşumuz aç kalmasın. Çok rica ediyorum. Hemen bunun haricinde ikinci meseleye geçelim. İkinci meselemiz de sevgili dostlarım, esnaf kardeşlerimize. Esnaf kardeşlerimiz de şu anda bu sıkıntıları yaşıyorlar. Bunların içinde fırıncıları, marketçileri, temizlik malzemesi satanları şöyle ayırıyorum. Çünkü onlar gerçekten şu anda işlerini yapıyorlar. Ama mobilyacısıydı, diğer mağazacılarıydı, o suydu, bu suydu, bunlar şu anda sıkıntıdalar. Ay sonu ödemeleri var. Sevgili kardeşlerim, nasıl ki komşularımıza yardımda hızlı davranıyorsak bu arkadaşlara ödeyecek olduğumuz taksitlerimizi de ödeyecek olduğumuz borçlarımızı da zamanında götürelim. Şunu çok iyi bilin, bu arkadaşların sizlerin ödeyeceği paralara ihtiyacı var. Eğer siz bu paraları bu arkadaşlara vermezseniz bu arkadaşlar maalesef devletimizin bir ödül gibi ortaya koymuş olduğu faizli para almaya gidecekler. İnanın bana, ben din adamı değilim ama şunu çok iyi biliyorum. Bu arkadaşlar sizin onlara getirmemiş olduğunuz faizler, özür dilerim, sizin onlara getirmemiş olduğunuz taksit borçlarınızın yüzünden çekleri yazılmasın diye, bankalardaki sicilleri bozulmasın diye gidip de eğer bankalardan faize para alırlarsa şunu çok iyi bilin ki siz de bu vebalin içinde kalırsınız. Bu vebalin dışına çıkamazsınız. Sizleri de uyarıyorum ve önümüzdeki gelecek olan Ramazan'ın bütün İslam alemine, bütün Türk Cumhuriyetlerine, Türk alemine hayırlı, hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden diliyorum. Ve şu korona denilen melanetinde başımızdan bu Ramazan'ın bereketiyle yüz yüzü hürmetine yok olmasını Rabbimden niyaz ediyorum inşallah. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.